Hmm, Killjoy almışlar.
Hmm.
bir sıfır öndeler.
Joy oyuncakları olmadan biri hiç.
Ney kanka, bir daha söyler misin? Sesin gelmedi.
<laughs>
Fatih Kos gel kardeşim, atayım hemen.
Bu çok troll bir çocuğa benziyor kanks.
Evet. Bıçak bıçak kırıyor, bıçak kırıyor. Duvarı kırdı. B var.
Dönüyorum.
B gibi beyler.
Geride iki tane daha var. Saat, saat arkası.
Biri arada.
İkisi de, ikisi de orada. İkisi de orada.
Sage H S'li site'da can alacak.
Atayım.
Tam can şey.
Can.
Evet.
A var. A oynuyorlar.
A kalabalık.
Beş A.
Doğu kaç? Beşi de orada.
Tamam.
Helal toplu oğlum ekoları. Aa, flash atacağım diye. <laughs> Ya, sol sağ. Sağ sol.
Sağda.
Ulan flash attım. Vurun niye adam bana anla kim o
Andaki mokoko lokoko.
Taret beni gördü, arkadan gitmeyin.
Vurdun mu onu?
Hayır hayır dur.
Girdi, atladı bir tanesi. Ya benim.
Smoke olabilir, sola dikkat.
Aa, yakın. Sola.
Solu çek.
Solara, solara, solara. Sağra
Yakın lan herhalde adam.
Yok yok. Değil değil.
Bizim sağ solumuz boş.
Okum geliyor.
Ona solunda amına koyayım.
Ağacı okluyorum.
Evet.
Main'i kapat.
Main'e main de şu an.
Bir say.
Yapamadım ki. Bir Killjoy aradaydı, bir tanesi de main'de.
Smoke çık.
Smoke'a bastı sağda.
Burası öldü mü lan?
Yine çıkmadı.
dört B.
Ha oğlum.
beş attı.
Öldü.
B giriyor.
Artık yok.
Biri arada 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 sola. Ha ölmüş.
Ara yok, ara yok, ara. Ben ben A'ya bir yol alayım şuradan. Sage'in ultisi var. Sage'in ultisi var.
Hı hı.
Ha, short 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 short. Ah.
Hadi be. İkisi de.
Baba bak beni kaldırsana solun.
Spike yerleştirildi.
Flash atıyorum short'a, attım ben.
Site öldü bir. Heaven altı olabilir. Alep sol, Alep sol.
Flash atacağım.
Ne görecekler? Kalan son oyuncu.
Kanka fena şey şey e, F X
Takımın adını unuttum. F P X miydi?
Aynen ya, B'ye üç başlayın.
Sam F C ya. Sam F
Ya da
Ha sen F C, sen F C.
C ne yapar? Ne yapsalar tuttu. O, evet kanka. Nereye gitsem ya atıyorum atıyorum.
Şu an sene öyle bir şey oldu. <laughs>
Oradalar ama. Arka soktu.
A var. Killjoy ulti basacak buraya.
O dört.
Bekliyor.
El, el var mı?
Heal lazım.
Short yolu, short yolu, short yolu, short yolu.
Bir short yok.
Takılacaksınız dört saniye vurmanız lazım.
Mid'den heal alacağım senden. Gösteriyorum mid.
Korusana beni kero.
Hem seni bilmiyorlar ya.
Spike yerleştirildi.
Ben Heaven'a gidiyorum. Heaven'dan okuyacağım.
Tamam.
Ama ultim var.
Kır kır sola geçti.
Attım oku.
Sola geçti.
Heaven peek öldü.
Nice.
Site herhalde. Site.
Trafo be, trafo. Bir trafo. Last trafoydu.
Elektrik. Helal. Nice.
A arkası var.
iki. <laughs> Oku bulamıyorlar ama.
Bir tane daha, bir tane daha tam.
<laughs>
Pikliyor. Öldü. Heal lazım.
Cross'luyum.
Geliyorum.
Top mid, top mid bir.
Heal versene. Seç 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 seç.
Top mid bir.
Top mid'de vardı biri. Ona göre.
Ay drone'layacağım. B var gibi.
Top mid öldü. Açıldım mid'den. B. B yargı aldım. Sage yok. Hala Sage yok ortalıklarda.
Ya.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
O da böyle.
Kör ettim ki. Bir de dash attı lan galiba. Bir de doğru dash attı kör olup.
Low biri.
Ben bir deneyeceğim ya.
Dene. Drone attım. İşaretleyeceğim. Simon içinde.
Top mid, iki tane mid var.
Mid Simon içinde biri.
İki tane mid var.
Top mid de lan.
Biri yakın yakın işaretledim.
Hadi. Mid mid. Helal.
Ara.
Bir yapışıyor bir. B'ye dash attı. iki B. Aşağı aldım. Bir tane daha.
Bir tane daha pikleyecek.
Hı hı. Bakıyorum. Side'a gitti.
Aa bayağı rotate verdi ha.
Biri side.
Gel marketten gelin, side'da sıkıştı.
Hepsi.
C T smoke at.
Aynen. Şu, şuraya dikkat.
Market içinde adam var. Smoke'lu.
Burada şey var.
Bir tık bekletelim.
Şurada bir şey var.
Öyle oynayalım.
Araç var. Ölürüm ki ona. Arkamız geliyor lan galiba. Şey cam var mı? Arkadan gelsem.
Heal verebiliyor musun?
Tamam sana versin.
Orta falan bakarız.
Öldü bir.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
B side.
A'daki döndü ya.
Mid'den geldi. Market var. Market var. Smoke çıktı.
Gel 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 Keriman gel gel gel.
Diğeri de site'da.
Keriman gel.
Bir city bir site.
Ben City dolanıyorum. City dolanıyorum.
Duvar çekmiş zaten bizimki.
Öldüm.
Keriman, Keriman ne yapalım biliyor musun?
Marketten dönüyor. Geliyor, gelecek gelecek.
Gel buraya yat.
Tamam. X de geliyor.
Aynen. Tamam tamam sen kal, hiç gösterme.
Okey.
Ben bir tane kayız dersem güzel olur.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ödüm koptu var ya.
B G geldi. Dikkat et.
Heal lazım.
Açılıyor herhalde ha.
Bir tane.
Sağ bir tane daha olabilir. Sağı çekiyorum.
Sağdaki gitti ya.
Orada yok abi.
Bir tane daha yakın.
Bir tane yakın.
Klasikle. Aa bir tane daha. Nereden çıktı lan o?
Bir düşman kaldı.
Spike'ı.
What the fuck? Anlamadım lan. Arkamda falan.
Hepsi oradaymış.
Oradaydı. Short'a short'a atıyorum. Flash atıyorum.
Var var.
Drone atacağım. Bekle. Kırın.
Sola baksana tam.
Solu boş. Sağ da boş.
Lan sağdan
Short sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short sağymış ya.
Smoke çıktı vurdu ya.
Fuck.
Anladım.
Bir smoke çıktı vurdu beni. Ah be.
Hey.
Tamam işte B B L'in çekim var ama.
Ee, midi drone'luyorum.
Orada orada pik attı. Solda.
İşaretledim market.
Bir düşman kaldı.
Yet yetmiş.
Saldıranlar kazandı.